Rabbim son nefeslerimizde Muhammedi olmanın tebessümüyle, imanın nuruyla sana kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ın yarattığı mahlukat içerisinde en yüce olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Onun kuvveti diğer insanların fevkindeydi. O yüzden diyorlar ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmanla cihada giderken doğrudan onların karşısına çıkmamış, ancak ashabı çok zor durumda kaldığı zaman ön safa geçmiştir. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedeni kuvvetinden dolayı karşısındaki insan onun dengi değil ki onunla savaşsın. Hatta bir defasında Resul-i Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini öldüreceğini yemin eden birisine ben seni öldüreceğim dedi. Savaşta da karşı karşıya geldi. O Peygamber Efendimiz'e hamle etti. Allah onu muvaffak kılmadı. Resul Efendimiz ona tuttu bir mızrak attı. Mızrak adama sadece bir ince iğnenin çiziği gibi bir çizik attı. Bu kadar. Fakat o adam o kadar yüksek derecede bağırmaya başladı ki insanlar başına toplandı. Ne var, niye bu kadar bağırıyorsun? Baktılar, bir çizik var. Diyorlar ki sen bunun için mi bu kadar feryadın? Bunun için mi çırpınışın? Siz bilmiyorsunuz benim çektiğim acıyı. Siz bilmiyorsunuz. Muhammed o yemin etti ve söz verdi ki ben seni öldüreceğim. O ok attı, muhakkak ben bundan öleceğim dedi ve hakikaten öldü. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in attığı mızrağın bir çiziği bile düşmanını helak etti. Velev ki Rabbimin ona verdiği kuvvet ile düşmanın karşısına çıksa hangi düşman karşısında durabilirdi ki? Hazreti Ali Efendimizin pehlivanlığını biliyorsunuz değil mi? Kuvvetini biliyorsunuz. Hayber'de Hayber kalesini kalkan olarak kullandığını tarih kitaplarımız anlatıyor. Bir defasında vahiy geldiği zaman Hazreti Ali Efendimizin dizi Resul Efendimizin dizinin altında kalmış. Hazreti Ali Efendimiz hadiseyi şöyle anlatıyor. O an diyor sanki dizim, bacağım o oradan itibaren benden koptu ve ayrıldı zannettim diyor. Hazreti Ali Efendimiz gibi bir insan vahiy geldiği zaman Peygamber Efendimiz'e onun ağırlığına o tahammül edemiyor. Siz bir de düşünün Resulullah Efendimiz'e ki sabah akşam kendisine vahiy geliyor elhamdülillah. Onun Rabbimiz katındaki maddi ve manevi derecesine hiçbir beşer erişemez. Şunu iyi bilin, Allah'ın yarattığı mahlukat içerisinde en yüce olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ne mutluyuz bakın. Ellerimizi kalplerimize koyuyoruz. Ve o peygamberin ümmeti olduğumuzu, sevgimizi, hürmetimizi, tazimizi gösteriyoruz. Ne bahtiyarlık. Rabbim son nefeslerimizle alırken yüzümüzde Muhammedi olmanın tebessümüyle, imanın nuruyla sana kavuşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Güzel Allah'ım.